Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere fakir cafesto marka kahve makinesi çalışmıyor. Arızalı olduğunu söylediler. Bakmam için gönderildi. Aşama aşama neresinde arıza olduğunu birlikte yapacağız. Video tamamen doğaçlama videodur. Daha öncesinde sökülüp arızası tespit edilerek sizlerle paylaşmadım. Birlikte bakacağız, öğreneceğiz. Neler olduğunu göreceğiz. Kahve makinemizin alt haznesi var arkadaşlar. Enerjiyi buradan alıyor. Alt taraftan içeriye su koyduğumuzda ısıtma işlemi yapıyor. Şimdi öncelikli olarak buradan başlıyoruz arızasına. Altında bakalım ne yazıyor. 240 volt 650-700 watt arasında çalışan bir cihaz. Şimdi öncelikle ölçü aletimizi alacağız. Şurada iki tane pin var arkadaşlar. Kahve makinesinin altının oturduğu, şu alanın oturduğu. İki, hatta 3 ortada da topraklama ucu var. 1, 2. Buraya faz ve nötr geliyor. Ölçü aletimiz buzzer konumunda. Şimdi kablo tespitimizi yapacağız. Burada bu modelde bir anahtar var. Anahtarın açık konumda olduğuna dikkat ediyoruz. Fişimizin ucundan tespit ediyoruz arkadaşlar. Burada kablomuzun sağlam olduğunu gösteriyor. Topraklamayı da ölçüyorum. Topraklama kablomuz da sağlam. 3 kablomuz da sağlam. Bu cihazda herhangi bir şey yok. Fişime takıyorum. Düğmedeki led yandı. Enerjinin geldiğini gösterdi. Alternatif akım konumunu alıyorum ölçü aletimi. Şimdi burada göstermiş olduğum iki tane pin vardı. 1, 2. Ölçü aletimi oraya tutuyorum. Ekranımda 220 voltu görüyorum. 230 volt. Bunun sağlam olduğunu kesinleştiriyorum.
Şimdi suyu koyduğumuz haznenin altında 2 tane, 3 tane cıvata var arkadaşlar. Bu cıvataları sökeceğim buralardan. Cezve kısmının alt tarafını söktüm. İçi bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bu kısımda olan kabloların girdiği yerlere şöyle tespitini yapacağım. Bu kabloları da kontrol etmem gerekiyor. İzole kısımlarını burada ayıracağım bunların. Bütün kabloları takibini yapıyorum arkadaşlar. Nereye gidiyorsa oraya göre propuşlarımı değdiriyorum. Topraklama, diğeri nötrdü. Şimdi burada fazladan gelen soketimizde rezistansımıza girmiş. Burada bir sıkıntı yok. Limit termik var burada arkadaşlar. Limit sigorta da diye geçiyor. Bunu da ölçüyorum. Bunda da herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi buradaki ölçümlerin tamamını yaptıktan sonra rezistansın uçlarına geliyorum. Şu kabloları alacağım. Şu parçayı almam gerekiyor. Rahat hareket edemiyorum içerisinde. Şimdi rezistansımız burada arkadaşlar. Şu hilale benziyor. Şunlar rezistans uçlarımız. Bakın ilk öncelikli olarak burada ölçü aletimiz kısa devre konumundayken rezistans uçlarından bir ölçüm yapıyorum. Herhangi bir buzzer sesi duymuyorum arkadaşlar.
Sonrasında şimdi şurada gözüme çarptı kabloları çıkartırken. Şurada rezistans değerleri belirtilmiş. Yani ne 230 volt 700 wattlık. 700 wattlık bir rezistans. Benim bunun omaj değerini bulmam gerekiyor. Burada hazır olarak bana belirtilmiş. Buradaki omaj değerini bulma hesabımızı da şöyle yapacağız. Şimdi elimizde gerilim ve watt değerimiz var. Buradaki formülümüzde direnç eşittir U kare bölü P. Gerilim bölü watt değeri. Şimdi biz burada ne yapacağız? U kare dediğimizde R eşittir 230 çarpı 230 bölü 700 yapacağız arkadaşlar. 75.57 değer çıkıyor. Bunu hesap makinesinde göstereyim. 230 çarpı 230 eşittir 52.900 bölü yapıyorum. 775.57. Şimdi bu değeri ölçü aletimi omaj kademesine aldıktan sonra rezistansı ölçtüğümde ekranda görmem gerekiyor. Bakın. Rezistansımın uçlarına tutuyorum. Prob uçlarımı. Ekranda hiçbir değer yok. 6 kilo ohm'a çıkarttım. Ekranda bir değer yok. Burada anlıyorum ki arkadaşlar özür dilerim. Kahve makinamızın içerisindeki presli olan rezistans arızalı. Şu rezistansımız arızalı arkadaşlar. Yani bu çöp. Ben bunu internetten sadece rezistansını alıp değiştiririm de diyebilirsiniz. Ya da makinenin yenisini alacaksınız. Kahve makinesinin. Rezistansı değiştirmek için de buradaki vidaları sökeceksiniz. Gövdeyi ayırıp yeni rezistans takıp kullanabilirsiniz. Yanlış hatırlamıyorsam 1200 lira gibi sıfırı. Fiyatlar 3 aşağı 5 yukarı değişiklik gösterebilir. Rezistansın fiyatı da 400 TL gibi bir fiyatı var. Tercih sizin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Anlatacaklarım bu kadar. Kanala abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.